Osman Bey daha hakikatin ardına düşmeden karargaha yapılan saldırıdan bizi mesul tutar. Yetmedi, şehit kanıyla suladığımız İnegöl'ü ister benden. Ama ben vermem. Hükmüm altındaki tek karış toprağı vermem.
Ne edeceğiz beyim? Kardeşlerimize pusat mı kaldıracağız?
Ne gerekirse onu yapacağız. Çekincesi olan varsa aha kapı buradadır. İndir çıksın gitsin.
Çıksınlar deyi kapıyı gösterirsin. Girmek isteyene ne gösterirsin Turgut Bey? Hiddetini mi?
Kumral Abdal.
Aman! Otur Turgut Bey. Bunca kavga sen oturasın diye çıkmadı mı zaten? Aman! Otur. Kalkarsan beni incitirsin.
Siteminden belli ki seni inciten hakkımın peşine düşmem. Ama sualine de cevap olsun. Bunca kavga benim taht düşkünlüğümden değil, Osman Bey'in adaletsizliğindendir.
Osman Bey'in gıybetini yapmaya gelmedim Turgut Bey. Aşk libası çıkanda enaniyet libasına bürünürmüş insan. Enaniyet libasını hiç yakıştıramadım. Yanlış yoldasın. Bunu demeye geldim.
İşte şimdi benim Kumral Abdalım yanlış görür. Ne mal ne mülk benim davamın önüne geçemez. Ben Cenab-ı Hakk'ın adını yaymak için girmişim bu yola. Her daim o yolda yürüyeceğim.
İkilik çıkardığın mülk davası da mı bu sebeptendir Turgut?
Edindiğim mülkler davamın ganimetidir, nişanesidir, helaldir. Bunu sen de bilirsin. Ne de mahcup olayım.
Dilin başka, gönlün başka söyler Turgut. İndi böyle cenge gitsen, bir ok göğsüne gelse ölürsün Turgut. Evvel bildiğim Turgut ölmez idi. Aşıklar ölmez çünkü. Ama sen ölürsün Turgut. Gafilsin. Gaflet uykusundan uyan. Giy aşk libasını. Gafiller ölür. Aşıklar ölmez Turgut.